Evet arkadaşlar, bugün E devlet şifremizi P T T'ye gitmeden, evden hiç çıkmadan nasıl alabiliriz bunu anlatacağım. Bütün aşamaları birlikte yapacağız. Bu yöntem yeni geldi dediğim gibi hepsini birlikte yapacağız ve evimizden çıkmadan E devlet şifremizi alacağız. Şimdi işleme başlayalım. Öncelikle bilgisayarımızdan ya da telefondan hiç fark etmez Google'a girip Google'a E devlet yazıyoruz ve çıkan en üstteki linke tıklayıp bu sayfaya geliyoruz. Burada E devlet giriş e, ekranı var. Buraya geldik. Şimdi gördüğünüz gibi bize ne soruyor? T C kimlik numarası soruyor ve E devlet şifresi soruyor. Burada bir sürü seçenek var. Mobil imza, e-imza, T C kimlik kartı vesaire vesaire. Ama bizim E devlet şifremiz yok. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bakın burada internet bankacılığı diye bir bölüm var. Buraya tıklıyoruz. Biliyorsunuz bu devirde hani çok az insanda hani işte benim hesap cüzdanım yok, benim kredi kartım yok ya da benim hesabım yok vesaire. Çok azdır yani. O yüzden çoğumuzun mutlaka bir bankayla işi vardır. Yani bir işe girdiğinde bile maaşını alabilmen için en azından bir hesap cüzdanının olması gerekiyor. O yüzden sizin hangi bankayla e, bir bağlantınız varsa o bankayı seçiyorsunuz. Mesela benim Akbank kartım var. Halkbank var, işte T E B var, İş Bankası var, Vakıfbank da var. Yani bütün hepsiyle çalışıyorum ben aşağı yukarı. Sizin de mutlaka birisinde hani kredi kartı değil illaki. Hesap cüzdanı da olur, hesap da olur. Bütün her şey olur yani. O yüzden Ziraat Bankası'nı seçiyorum ben. Çünkü çoğu arkadaş Ziraat'ı kullanıyor. Ben de şimdi Ziraat'ı göstereyim size. Ziraat Bankası'nı seçtim. Siz de hangisinde hesabınız varsa onu seçeceksiniz. Buna tıkladım. Ardından bakın böyle bir ekran geldi. Şimdi sizin e, internet yani dijital bankacılık şifreniz varsa şu üstteki bilgileri doldurup buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Ama siz dijital bankacılık müşterisi değilseniz hemen onu da göstereyim. Hemen başvura tıklıyoruz burada. Buraya T C kimlik numaramızı yazıyoruz ve varsayalım doldurdum. Buraya telefon numaramızı yazıyoruz. Yazdık mesela, böyle rastgele dolduruyorum. Ardından güvenlik kodumuzu giriyoruz. Kodu burada doğru bir şekilde girdikten sonra devam diyoruz. Sonra burada belirttiğimiz şu numaraya bir S M S kodu geliyor. İşte o S M S kodunu buraya giriyoruz. Ne diyor bize? Tamam, onaylandı diyor. Ardından kart bilgileri kısmına geçiyor. Cebimizde bulunan veya hesap numaralarını bildiğimiz kartımızın bilgilerini buraya dolduruyoruz. Kartımızın bilgisini doldurduktan sonra şifremizi belirliyoruz. Şifremizi belirledik. Tamam, bunu kapattık. Şifremizi belirledik. Şimdi yapacağımız işlem şu. Hemen buraya T C kimlik numaramızı giriyoruz. Ben şimdi kendi bilgilerimi dolduracağım. Geçiş ekranından sonra size detayları anlatacağım.
Evet, ben şimdi bilgilerimi doldurdum ve giriş yapa tıkladım. Telefonunuzda ziraat uygulaması yüklü ise eğer, bakın burada telefonumuza bir bildirim gelecek. Diyecek ki işte internetten şuraya buraya erişilmeye çalışılıyor, izin verilsin mi? Siz bunu onayla diyeceksiniz. Onayla dedikten sonra hemen doğrulama işlemini yapacak ve doğrulama işlemini yaptı. Şimdi E-Devlet'le bağlantı kurdu. Ne diyor? Güvenlik kodu soruyor bize. Buraya giriyoruz güvenlik kodumuzu. A T V G Z. Doğrula dedik. İşte bu kadar. Bakın bu kadar basit. Şimdi ne oldu? Ben e, E-Devlet'e şifremi girmeden internet bankacılığı üzerinden bağlandım. Şimdi siz ilk defa giriyorsanız, yani bu işlemi ilk defa yapıyorsanız direkt ana sayfa gelmez. Size diyor, şöyle bir uyarı ekranı gelir karşınıza. Der ki işte ekranda merhabalar, bu şekilde ilk defa E-Devlet'e giriyorsunuz. O yüzden size şifre değiştirmenizi tavsiye ederiz diyecek ve şifrenizi değiştirecek. Yeni bir şifre belirleyeceksiniz ve mutlaka arkadaşlar bu dediğimi dikkate alın. Yanınıza bir kalem, bir kağıt alın. T C kimlik numaranızı yazın. Yazdıktan sonra yeni belirlediğiniz şifreyi oraya yazın. Ardından şifrenizi ve T C kimlik numaranızı kaydedin, bir yere saklayın. Niçin saklayın? Eğer unutursanız gidip P T T'ye dört lira verip evden bu sefer çıkmak zorunda kalıp şifrenizi değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ondan sonra tekrardan bu şekilde bağlantı kurabilirsiniz ama sorunlar olabilir. O yüzden en garanti yöntem yeni oluşturduğumuz şifreyi saklamaktır. Bu şekilde yaptığınızda işlemi çok güzel bir şekilde tamamlamış olacaksınız. Hangi bankadan olursa olsun dijital bankacılık yöntemiyle E-Devlet'e bağlanabilirsiniz. Eğer video işinizi gördüyse beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer faydalı videolarda görüşmek dileğiyle.